Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. En güzel salatu selam Muhammed Mustafa'ya, eline pak ve tahir olan ashabına olsun. Değerli dinleyiciler, Allah nasip ederse Ramazan-ı Şerif ayı boyunca her gün saat ikide Muhtasar Hanefi İlmihalini işlemeye gayret edeceğiz. Niyetlerimizi Allah rızası için halis kılarak kitabımıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla. Burada müellif tabii ki kitabına Besmele ile başlamıştır. Bu da Allah Resulü aleyhissalatü vesselama tabi olaraktandır. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatü vesselam risalelerini yazdırdığında başlangıçta Besmele ile başlardı. Ve bunu da Kur'an-ı Kerim'e tabi olaraktan yapmıştır Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Peki besme, ki besmelenin manası nedir? Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Peki ne demek bu Allah'ın adıyla? Yani kitabıma Allah'ın adıyla bereketlenerek başlıyorum demektir. Kitabımı yazmaya, kitabımı telif etmeye Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın isimleriyle bereketlenerek başlıyorum demektir. Burada gördüğümüz üzere Besmele'de Allah'ın üç tane ismi zikredilmiştir. Allah, Er-Rahman ve Er-Rahim. Allah lafzının manası mukaddes zata delalet eden evvela özel bir isim olduğunu bilmek gerekir. Manası da ilahlıkla vasıflı olan demektir. İlahlıkla vasıflı olmak, yoktan var etmeye kadir olmak demektir. Allahu Teala yoktan var etmeye kadir olandır. Ondan başka hiç kimse yoktan var etmeye kadir değildir. Ondan başka hiç kimse yaratıcı olamaz. Tek yaratıcı tabii ki Allah'tır. Er-Rahman isminin manası da Allah'ın rahmeti dünyada hem müminleri hem de kafirleri kapsar. Ne demek bu? Yani Allah kafire de göz vermiş Müslümana verdiği gibi, kafire de kulak vermiş, el vermiş, ayak vermiş, nimet vermiş, sıhhat vermiş, ev vermiş, araba vermiş, Müslümanlara verdiği gibi. Dolayısıyla Allah'ın rahmeti dünyadaki müminleri de kapsıyor, kafirleri de kapsıyor. Ancak Allah'ın rahmeti ahirette müminlere hastır, çünkü kafire asla rahmet etmez Allahu Teala ahirette. Allahu Teala kafirleri ebediyen cehennemde azaba tabi tutacaktır. Hiç azapları kesilmeyecektir, hiç azapları bitmeyecektir. Asla cehennemden çıkamayacaklardır. Kafir olarak ölen bir kimse Allah'ın rahmetinden mahrumdur. Allah Azze ve Celle ne bildirdi? İnnellezîne keferû ve saddû an sebîlillâhi thumme mâtû ve hum kuffâr felen yagfirallâhu lehum.
Kafir olup insanların İslam'a girmesine mani olanlar kafir olarak ölürlerse Allah onları asla bağışlamayacaktır, affetmeyecektir. Dolayısıyla Er-Rahman isminin manası Allah'ın rahmeti dünyadaki müminleri de kapsar, kafirleri de kapsar. Ahirette ise sadece müminlere has olacaktır. Bu da tabii ki Kur'an-ı Kerim'deki ayetten bilinmiştir bu mana. Allah ne bildiriyor? Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Allah'ın rahmeti bu dünyadaki her şeyi kapsar. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ancak ahirette müminlere has olacaktır diye Allah bildirmiştir. Er-Rahim isminin manası da müminlere çokça rahmet edendir demektir. Müellifin ön sözü. Müellif, yazar öncelikle kitabını bizlere tanıtmayla başlayacaktır. Alemlerin Rabbi olan El-Hay, El-Kayyum ve alemde olup biten her şey dilemesiyle olan Allah'a hamdolsun. Besmele ile başladı. Sonrasında Allah'a hamd ediyor. Diyor ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Alem ne demektir? Alem Allah'tan başka her şey demektir. Allah'tan başka bütün bu yaratılanlar tabii ki hepsi Allah'tan başkasıdır ve Allah hepsinin Rabbidir. Rabbidir demek ne demek? Yani malikidir. Allah alemde olan biten her şeyin maliki ve yaratıcısıdır. Sonra hamdolsun. Ne demek hamdolsun? Yani senalar olsun, övgüler olsun anlamına gelmektedir. Allahu Teala bizlere o kadar çok nimetler bahşetti ki bu nimetlerin sayısını Allah'tan başka kimse bilemez. Hani Allah Kur'an'da ne bildiriyor? Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın sizlere bahşettiği nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Onların sayısını ancak Allah bilir, Allah'tan başka kimse bilemez. Gözlerimiz, ellerimiz, ayaklarımız, kulaklarımız, gözlerimizdeki görme gücü, kulaklarımızdaki işitme gücü, ayaklarımızdaki takat, kollarımızdaki güç, kuvvet hepsi Allah'tan birer nimettir. Ve bu nimetler de zahiri ve batini olarak ikiye ayrılır. Hepsini lütfeden, hepsini bahşeden Allah'tır. Allah bütün bunları bizlere bahşetti. Allah'a farz değil bana göz versin, el versin, ayak versin, sıhhat versin, mal versin, ev versin, eşya versin. Hepsi Allah'tan bir lütuftur. Allah'ın bahşettiği bu lütfe karşın biz de Allah'a hamd ediyoruz. Övgüler sana olsun ey alemlerin Rabbi, ey alemlerin maliki olan Rabbimiz diye böylelikle Allah'a hamd etmiş oluyoruz. Ve Allah'ın isimlerinden bir tanesi El-Hayy. El-Hayy demek yani hayatla vasıflı olandır demektir. Allah'ın hayatı ezeli ve ebedidir. Yaratılmışların hayatına asla benzemez. Etle değil, Kanla değil, ilikle değil, kemikle değildir, ruhla değildir. Allah'ın hayatı ezeli ve ebedidir. Yaratılmışların hayatına asla benzemez. El-Kayyum yani hiçbir şeye muhtaç olmayan ya da bazı alimlere göre daim olan, ölmeyen demektir. Allahu Teala kayyumdur ve El-Kayyum Allah'ın has isimlerindendir. Aynı keza Er-Rahman de Allah'ın has isimlerindendir. Allah'tan başkasına Rahman denmez, Kayyum denmez, Kuddus denmez, Malikul Mulk denmez, Halik denmez, Hallak denmez. Çünkü bütün bunlar hepsi Allah'ın has isimleridir. Dolayısıyla Allah'tan başkasına Allah da denmez, Er-Rahman de, El-Halik, El-Kuddus, El-Muhyi, El-Mumit. Bütün bunlar Allah'ın has isimleri olduğundan Allah'tan başkasına kullanılmaz. Ama Abdülkuddus, Abdullah, Abdurrahman olur. Çünkü bunlar ne manaya geliyor? Kuddus'un kulu, Rahman'ın kulu, Allah'ın kulu anlamlarına geliyor. Dolayısıyla çocuklarımıza bu isimleri kullanabiliriz. Ve alemde olup biten her şey dilemesiyle olan, bütün alemde olan biten ne varsa, zerrelerin hareketleri, tozcukların uçuşmaları, yaprakların savrulmaları, insan yürürken vücudunda oluşan hareketlilik, bütün bunlar hepsi Allah'ın yaratmasıyladır, Allah'ın dileğiyledir. Alemde ne varsa, ne oluyorsa ve ne olduysa ve ne olacaksa hepsi Allah'ın dileğiyledir. Allah'ın dilemediği hiçbir şey bu alemde vuku bulamaz, gerçekleşemez. مَا شَاءَ Allahu kân ve mâ lem yeşe lem yekun hadiste varid olduğu gibi Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu sözü bazı kızlarına öğretmiştir. Manası da Allah'ın dilediği olur, dilemediyse asla olmaz demektir. Peygamberlerin efendisi ve sonuncusu olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, eline ve ashabına salat ve selam olsun. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatü vesselam tabii ki peygamberlerin efendisidir, peygamberlerin en üstünüdür. En faziletli peygamber, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Son peygamber oluşu onun makamının düşük olduğu anlamına gelmez. Son peygamber olsa da dahi Allah'ın yarattığı en faziletli kuldur, en faziletli peygamberdir ve alemde olan biten her şeyden daha üstün olan da yine Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dır. Ve o sonuncusudur. Ondan sonra yeni bir peygamber gelmeyecektir. Çünkü Allah Kur'an'da ne bildirdi? O peygamberlerin sonuncusudur. Efendimiz de ne diyor? Diyor ya, وَخُتِمَ بِيَ Peygamberlik benimle son buldu demiştir. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme, eline. Ehli kimdir? Efendimizin ehline. Ehli derken yani Müslüman olan akrabalarına, ehli beytine. Bazı alimler de ehline yani Efendimiz aleyhissalatu vesselame tabi olan takvalı kullar, salih kullar, onlara Efendimizin ehli denilir. Onlara da ne diyor? Ashabına. Ashabı kimdir? Ashabı da yani sahabi kelimesinin çoğuludur ashab. Bunlar da kimlerdir? Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la normal şartlarda karşılaşmış, iman etmiş ve Müslüman olarak ölmüş kimselere ashab denilir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın ehline de, ashabına da, peygamberimize de salat ve selam olsun. Salat olsun ne demek? Yani Allahu Teala onun makamını daha da âli eylesin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın derecesini, makamını daha da âli eylesin. Zaten onun makamı pek yücedir. Bulunmuş olduğu mevkiden daha da yücelere taşısın anlamındadır. Ve selam olsun ne demek? Efendimiz aleyhissalatu vesselam ümmeti için korktuğu şeylerden güvende olsun demektir. Çünkü Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kendisi için korkmaz. Hiçbir peygamber de kendisi için korkmaz. Dolayısıyla bazı insanlar ne diyorlar? Hani günahkar insanlar mahşer alanında Adem aleyhisselame gidecekler, diyecekler ki ya Adem ente ebul beşer, ey Adem sen insanlığın babasısın, işfa'lena, bize şefaat et. Ne diyor Adem aleyhisselam? Diyor ki lestu leha, ben o büyük şefaatin sahibi değilim diyor. Bazı insanlar burayı çarpıtarak haşa diyorlar ki Adem aleyhisselam göğe diyecekmiş ki işte ben bile yasaklı ağaçtan yedim diye Allah'ın bana ne yapacağını bilmezken size nasıl şefaatçi olayım deyip başından göndereceği gibi söylemlerde bulunuyorlar. Bu doğru değildir. Peygamberler tabii ki kendileri açısından güvendedirler. Akıbetlerinin sonlarının cennet olacağını tabii ki bilendirler. Dolayısıyla Efendimiz aleyhissalatü vesselam ümmeti için korktuğu bazı şeyler vardı. Onlardan Efendimiz'i güvende eyle. Dolayısıyla bir nevi kendimize dua etmiş oluyoruz. Sanki dedik ki Allah'ım Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın bizim için korktuğu şeylerden bizleri koru, bizleri muhafaza eyle demiş olduk. Yani Allahümme salli ve sellim ala Muhammed dendiğinde manası nedir? Allah'ım Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı daha da yüksek mevkilere ulaştır ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı ümmeti için korktuğu şeylerden güvende eyle demiş olduk. Kitabımız İmam Ebu Hanife'nin mezhebine göre olup itikattan, fıkıhtan yani taharetten hacca kadar ve muamelatın bazı hükümlerinden her mükellefin bilmesi zaruri olan hususların çoğunu içeren muhtasar bir kitaptır. Kitabı tanıtmaya başlıyor müellif. Diyor ki o zaman Ebu Hanife'nin mezhebine, Ebu Hanife'nin yöntemine göre açıklayacağım diyor kitabı. Peki Ebu Hanife kimdir? Ebu Hanife Nu'man'dır radıyallahu anhu. Bu Nu'man tabii ki büyük alimlerdendir, büyük zatlardandır, Farisi diyarlarındandır.
İmam Ebu Hanife radıyallahu teala anhu, Allah ona lütfetti de alimler tarafından yetiştirildi ve böylelikle büyük alimlerden, büyük salihlerden oldu. Kendisi seksen, Hicri seksen yılında dünyaya geldi ve Hicri yüz elli yaşında vefat etti. Yani yetmiş yaşında vefat ettiği rivayet olunur İmam Ebu Hanife'nin radıyallahu teala anhu. İtikadi meselelere değineceğiz diyor. Yine fıkhi meselelere, fıkhi meseleler dendiğinde taharetten hacca kadar olan bölümlere fıkhi meseleler denilir. Ve muamelatın da bazı hükümlerine değineceğiz diyor. Muamelat dediğimiz zaman alışveriş, nikah, kiralama, borç alıp verme, ortaklık, iş kurma gibi durumları, bütün bunları hepsini anlatacağız ve zaten ne diyor? Her mükellefin bilmesi zaruri olan hususların çoğunu kapsıyor diyor bu kitap ve bu kitapta muhtasardır. Muhtasar az sözlü çok manalı demektir. Zaruri olan hususlar dediğimiz vakit aliminden cahiline kadar herkesçe bilinmesi gereken hususlar, dini meseleler anlamındadır. Aliminden cahiline kadar herkesin bilmesi zorunlu olan konular vardır. Bütün bunların çoğunluğuna değinecektir kitap. Ayrıca kalbin ve dil gibi başka organların günahlarının da açıklamasını da kapsamaktadır. Bu kitapta tabii ki azaların günahları da açıklanacaktır. Dil gibi, göz gibi, kulak gibi, el gibi, ayak gibi, karın gibi, cinsel organ gibi azaların günahları da açıklanacaktır. Çünkü bir insan şerri bilmezse kendini şerden nasıl sakındıracak? Zaten her mükellefe takvalı olmak farzdır. Bütün farzları eda edip bütün haramlardan sakınmak farz olduğuna göre takvaya ulaşabilmesi için öncelikle bu insanın Allah'ın farz kıldığı ilmi, zaruri olan ilmi tahsil etmesi gerekir. Ki böylelikle öğrendiğiyle amel edebilsin ve takvaya ulaşabilsin. Takvalı olarak ölen bir kimse zaten ne kabrinde ne de ahiretinde azap çekmez, azapsız olarak cennete girer. Salihler zümresine ilhak olur cennette ve has nimetlere ulaşmış olur. Allah bizleri onlardan eylesin. Kitabın vesile olduğu amellerin sevabına erişebilmek için bu kitaptaki bilgilerin üzerinde itinayla durmak gerekir. Yani insan böylesi bilgileri tahsil ederken niyetini Allah için halis kılmalı ki bu yaptığı işten bereket görsün ve tam anlamıyla ilim kapıları ona açılabilsin. Zaruri olan itikat bilgileri. Zaruri dediğimiz zaman olmazsa olmaz demektir. Yani her mükellefin öğrenmesi gereken itikadi meseleler. İtikat ne demektir? İnançla alakalı meseleler. İman edilmesi gereken konular.
Bunlara değinecektir müellif. Her mükellefin İslam dini üzere olması, bu dinde daima sebat etmesi ve üzerine farz olan hükümlerin yükümlülüğünü üstlenmesi farz. O zaman mükellef kimdir? Akıllı, baliğ ve İslam davetinin aslını duymuş kimse. Ancak İmam Ebu Hanife'ye göre bir kimse İslam davetinin aslını duymamış olsa da aklıyla Allah'ın varlığına ulaşabileceğinden dolayı Allah'a imanla alakalı sorumludur. Ama normalde mükellef dendiğinde yani sorumlu. Kimdir bu sorumlu? Akıllı olan, deli değil ve baliğ olan, henüz daha ergenlik çağına girmemiş olan çocuklar, onlar mükellef değiller çünkü baliğ değiller ve İslam davetinin aslını duymuş kimseler. Bunlara normalde sorumlu denilir. Ancak İmam Ebu Hanife'ye göre bir insan aklıyla Allah'ın varlığına, birliğine ulaşabildiğinden dolayı Allah'a iman etme konusunda tabii ki sorumludur demiştir. İşte bu mükellef İslam dini üzere olması gerekir. İslam davetini duymuş, İslam dini üzerinde olacak, kelime-i şehadeti getirecek, Müslüman olacak eğer ki kafirse. Ama yok, Müslüman anne babadan dünyaya geldiyse zaten İslam inancı üzere yetiştiğinde, ergenlik çağına bu halde girdiğinde ayrıca kelime-i şehadeti getirmesine lüzum yoktur. Çünkü Müslümandır. Ve İslam'a girdikten sonra ne yapması gerekiyor? Bu dinde daima sebat etmesi. Daima sebat edecek. İslam'dan ayrılma niyeti hiçbir zaman kalbinde bulunmuş olmayacak. Nitekim İslam'dan ayrılmaya niyet etmek, İslam'dan çıkmaya niyet etmek insanı anında İslam'dan çıkarır. Ve üzerine farz olan hükümlerin yükümlülüğünü de üstlenmesi farzdır demiş. Yani farzlar nelerdir? Bunları öğrenecek, uygulayacak. Haramlar nelerdir? Bunları da uygulayacak ve bunlardan sakınacak. Takvalı olacak. Takvanın yolu tabii ki din ilmini öğrenmekten geçer. Din ilmini öğrenmek de farz olduğuna göre, Allah'ın farz kıldığı zaruri olan ilmi öğrenmek farz olduğuna göre demek ki bu insan bu farzı ihmal ettiyse takvaya ulaşamaz. İlmi öğrenecek, farzları öğrenecek, şerleri de öğrenecek, farzları uygulayıp şerlerden de sakınacak. Haram olan şeylerden de sakınacak ve böylelikle ahirette kurtuluşa erenlerden olacak. Mükellef olanın kelime-i şehadeti her halükarda bilmesi, bilecek kelime-i şehadetin ne manaya geldiğini bilecek. Ona inanması ve kafir ise anında söylemesi farz. Eğer ki kafirse bu insan, bu mükellef kelime-i şehadeti bilecek, manasına inanacak ve diliyle de derhal İslam'a girme maksadıyla getirmesi, söylemesi farzdır. Yani kelime-i şehadeti derhal kafir olan bir insan derhal İslam'a girme maksadıyla telaffuz etmesi gerekir. Sadece inanmak yeterli değil, sadece bilmek de yeterli değil. Nitekim Yahudiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Peygamber olduğunu biliyorlardı. Hem de kendi çocuklarını tanıdıkları gibi onun ahir zaman peygamberi olduğunu tanımışlardı, bilmişlerdi. Hani Allah Kur'an'da bildiriyor ya, يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Onlar kendi çocuklarını bildikleri gibi Muhammed'in de ahir zaman peygamberi olduklarını biliyorlardı. Ancak biliyor olmaları onları Müslüman eylemiş olmadı. Çünkü inanmadılar ve itiraf da etmediler. Aynı keza Ebu Talip biliyordu ve inanıyordu da. Çünkü gözüyle nice mucizelere şahit oldu. Ancak diliyle itiraf etmedi. Efendimiz ona İslam'ı arz ettiğinde kabul etmedi. Ve böylelikle kafir olarak ölmüş oldu. İtiraf da gereklidir. Dili çalışıyorsa, dilinde herhangi bir sıkıntısı yoksa bilip inanıp diliyle itiraf etmesi gerekir. Müslümanın da namazlarında kelime-i şehadeti söylemesi vaciptir. Dedik ya, kafir olan bir kimse İslam'a girme maksadıyla derhal kelime-i şehadeti getirir. Ancak Müslümansa o da namazlarında vaciptir diye getirir. Malumdur, İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde ilk oturuştaki Ettehiyyatın okunması ve son oturuştaki Ettehiyyatın da okunması vaciplerdendir. Vaciplik babından ne yapar? Kelime-i şehadeti getirir. Peki nedir bu kelime-i şehadet? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Tabii ki bu birebir Türkçedeki tercümesidir. Peki manası nedir? Onu açıklamaya geçecek. Şehadetin birinci kısmının manası. Şehadet iki kısımdan oluşur. Allah'a iman ve peygambere imanla alakalı e, olmak üzere iki kısımdan oluşur. Birinci kısmının manası nedir? Eşhedü kelimesi ne manaya geliyor mesela? Biliyorum, kalbimle inanıyor ve dilimle itiraf ediyorum ki ibadeti hak eden sadece Allah'tır. Tek ibadete layık olan sadece Allah'tır. Yani burada o zaman görüldüğü gibi eşhedü'nün manası üç tane anlam taşıyor. Bilmeyi, inanmayı ve itiraf etmeyi. Sonra eşhedü en la ilahe illallah. İlah kelimesi ne manaya geliyor? Yani ibadete müstahak olan, tapınılmaya, ibadet edilmeye layık olan anlamına gelmektedir. Tabi bazı alimler de dediler ki ilah kelimesi yoktan var etmeye kadir olan anlamına geliyor demişlerdir. Dolayısıyla eşhedü en la ilahe illallah dediğimiz zaman manası biliyorum, inanıyorum ve dilimle itiraf ediyorum ki tek müstahak olan, ibadete tek müstahak olan Allah'tır. Tek yoktan var etmeye kadir olan yalnızca Allah'tır demiş olduk. Tabii ki burada ibadeti hak eden sadece Allah'tır dediğimiz zaman ibadetin ne manaya geldiğini de bilmek önem taşır. Çünkü bazı insanlar ibadeti farklı tanımlarlar. Seslenmeyi ibadet sayarlar. Yani bir kimse ya Resulallah derse, ya Muhammed derse bazı insanlar ne diyorlar? Diyorlar ki Muhammed'e taptı.
Muhammed'e seslenmekle, nida etmekle ona tapmış oldu ve müşrik olmuş oldu diyorlar haşa. Oysa ki ibadet nedir? İbadet huşu ve saygının en üst mertebesidir. Huşu ne demek? Huşu yani Allah'tan korkmak. Ama bu korku tabii ki sevgiyle karışık bir korku. Yüceltmeyle karışık olan bir korkudur. Biz Allah'tan korkarız ama yücelterek korkarız. Severek korkarız. Yani haşa bir öcüden korkarcasına Allah'tan korkmayız. Biz Allah'tan korkarız ama yücelterek, tazim ederek, severek korkarız. İşte huşu ve saygının en üst mertebesini sergilemek ibadettir. Kim huşu ve saygının en üst mertebesini Allah'tan başkasına sergilerse bu insan müşrik olur çünkü Allah'tan başkasına tapmıştır. Ancak bir kimse sadece ya Muhammed dediyse, ya Abdülkadir Cilani, ya Ahmedur Rifai dediyse bu kimse müşrik olmuş olmadı. Ya da bir kimse bir ricada bulunduysa, bir medet istediyse, medet ya Resulallah dediyse, medet ya Abdülkadir Cilani dediyse bu kimse peygambere ya da Abdülkadir Geylani'ye tapmış olmadı. Çünkü başlı başına medet dilemek, yardım istemek, tevessül etmek ibadet değildir. Çünkü ibadet huşu ve saygının en üst mertebesi. Biz evet Allah'tan yardım isteriz. Ve iyyâke nesta'in. Ancak buradaki yardım istemek has olan bir yardım istemedir. Yani biz senden yaratmanı isteriz ya Rabbi. Manası bu. Ama medet ya Resulallah dediğimiz zaman, imdat ya Resulallah dediğimiz zaman, yetiş ya Resulallah dediğimiz zaman, yardım et ya Resulallah dediğimiz zaman yani bizlere duanla yetiş, duanla yardım et ya Resulallah anlamındadır. Haşa sen yarat anlamında değildir. Çünkü Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Peygamberin yaratıcı olduğuna inanan bir kimse hiç şüphesiz kafirdir, Allah'ı tanımış değildir. Dolayısıyla ibadetin ne manaya geldiğini hakkıyla bilmek gerekir. İbadet, huşu ve saygının en üst mertebesini sergilemektir. Biz de bunu ancak Allah'a sergileriz. Allah'tan başkasına sergileyen kafir olur. Allahu Teala bizleri hak yolda sabit eylesin. Ve subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber.